Merhaba Özlem, hoş bulduk. Kesinlikle ekonomik açıdan koronavirüsünün bütün dünyaya e, vurduğu, e, te, yaptığı te, etki e, çok ciddi bir şekilde hissediliyor. Herkes, bütün ülkeler bu durumdan muzdarip. Öyle ki bir virüs üç ay içinde dünyanın tüm ekonomilerini gerilemesine sebep oldu. E, yılda iki kere yapılan ve Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak çalışan DESA, yani Ekonomik ve Sosyal İşler Dairesi'nin raporuna göre bu kriz yüzünden dünyada e, dünya ekonomisi yüzde üç virgül iki e, oranında küçülecek ve bütün e, küresel salgın dünyaya sekiz buçuk trilyon dolarlık bir kayıp getirecek. Bunu öngörüyor uzmanlar. Bunu zaten e, gerek Avrupa'dan gerek Amerika'dan e, muhabir arkadaşlarımızın gönderdiği raporlarla zaten biliyoruz. Ancak Birleşmiş Milletler'in raporu biraz daha detaylı. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarına kadar sekiz buçuk trilyonluk bir kayıptan bahsediyor Birleşmiş Milletler'in raporu ve öyle e, rapora göre virüsün, salgının sona ermesi ve ekonomik açıdan dünyanın tekrar normale dönmesi için öncelikle sağlık probleminin çözülmesi gerekiyor. Yani eğer koronavirüsü kontrol altına alınmazsa ekonomik kayıplar büyümeye devam edecek ve artmaya devam edecek diyor Birleşmiş Milletler'in Dünya Ekonomik Durumu ve Beklentiler raporu. Devletlerin krizden kurtulma hızı ve sırasının çok büyük bir ölçüde bu virüsün kontrol altına alınmasına bağlandığı söyleniyor. O yüzden de erken açılma konusu aslında çok büyük önem taşıyor, öyle değil mi? Eğer e, ülkeler açılmaya başlarlarsa, erkenden ekonomik faaliyetler geri dönerse, fakat ikinci bir dalgayla tekrar büyük bir hastalık e, baş gösterirse şehirlerde ve ülkelerde, bu zaten belki de kapatılmaya çalışan ekonomik e, açığın daha da büyük bir şekilde etkilemesine yol açar diye düşünüyor Birleşmiş Milletler'in raporu. Peki e, raporda ayrıca salgın hastalığın ne yöne gideceğini de bilmemeleri aslında birazcık endişe verici. Daha çok e, olayın ekonomik e, fırsatlarına, ekonomik problemlerinden bahsediyor rapor ama bir taraftan da bu salgının ne kadar sürede ve nasıl kontrol edebileceğini de bilmemeleri, kimsenin şu ana kadar tam bir e, açıklamada, daha doğrusu bir cevap verememesi bu soruya, bu krizin daha da artabileceğini e, belirtiyor, öngörüyor. Tabii aşının bulunmasının da öneminden bahsediyor rapor. Aşı bulunursa kovid on dokuz yani koronavirüsü salgınının kontrol edilmesi ve ekonomik implikasyonlarının daha kısa sürede çözülmesi söz konusu. E, hükümetlerin evde kal önerilerine uyulmasının da altını çiziyor Birleşmiş Milletler'in raporu. Eğer e, üç ay içinde bütün dünyaya yayıldıysa ve bir ay içinde evde kal uyarıları sayesinde Çok yüksek bir kontrol e, seviyesine gelindiyse bunun yapılması şart diyor uzmanlar. O yüzden Birleşmiş Milletler'in raporu belki de birçok ülke için e, çok önemli olan e, noktaları öne çıkarıyor. Bu noktada ekonomiyle ilgili konuşurken şunu da e, anlatmakta e, yarar görüyorum. Bu sabah itibariyle tekrar biliyorsun her perşembe olduğu gibi Amerika'daki işsizlik başvuru rakamları açıklandı.
Evet.
İşsizliğe bu ay, bu hafta başla, yani geçtiğimiz cuma günü sona eren haftada işsizlik maaş başvuruları iki nokta dokuz milyon kişi, yani artık toplam otuz beş milyonu geçmiş durumda. Bu da yaklaşık yüzde Amerika'nın çalışan nüfusunun yüzde yirmisi anlamına geliyor Özlem. Nisan ayını geride bıraktık, Mayıs'a doğru ilerliyoruz.
Hı hı.
Evet, her hafta işsizlik maaş başvuru rakamları düşüyor ama bu demek değildir ki insanlar işlerine geri dönüyorlar. Aslında biz yavaş yavaş tam e, bir büyük resim nasıl görünüyor işsizlik konusunda onu ancak görmeye başladık. Bunun sebebi de birçok büyük şehirde, New York'ta olduğu gibi görüyorsunuz, New York hiç bu kadar boş olmamıştı. Ben New York'u hiç böyle görmemiştim uzun zamandır. Burası normalde turistlerin e, dolup taştığı, satıcıların, e, bir sürü kişinin çalıştığı bir alan. Hiç kimse yok etrafta.
Evet.
Bunun sebebi de herkesin hala işsiz olarak evlerinde oturuyor olmaları. otuz beş milyon, bu rakam artabilir Özlem.
Evet.
Bunu önümüzdeki haftalar göstereceğiz. Gösterecek tabii bir taraftan da kongreden gelecek olan bu yeni ekonomik yardım paketi. Bakalım Amerika'nın kısa dönemde ekonomik problemlerini çözecek mi? Hep beraber izleyeceğiz.